Herkese merhabalar. Hoş geldik birbirimizin evlerine. Bir bakalım mı cumartesi günü bizi neler bekliyormuş? Ama geçmeden önce bu videomu beğenirsen ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonuna tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme, olur mu? Tek tek okuduğumu bilmeni istiyorum. Şimdi geçelim cumartesi günümüze. Ay balık temasıyla günü devam ettireceğiz. Neptün'e doğru ilerliyor. Bu çok güzeldir, çok kıymetlidir. Neptün hayaller demektir. Böyle biraz bulutların üstünde olmak demektir. Çok kıymetlidir bu anlamda. Fakat şimdi Neptün'e gelmeden önce Ceres'te sert açıda. Demek ki biz cumartesi günü gıda konuları, gıda sektörü, gıda haneyi ilgilendiren mekanlarla alakalı, beslenme koşullarıyla alakalı, yeme içme gibi konularla alakalı biraz böyle sorunlu, olaya daha farklı açıdan bakmak zorunda kalmak gibi bazı şeyler yaşayacaksın. Bu bir. Ceres'in diğer anlamı ebeveyn çocuk ilişkileridir. Şimdi açı sert olduğu için bununla alakalı böyle bir kendini kötü hissettiğin bir şey yaşayacaksın. Ama neyse ki Ay balık temasında ve Neptün'le kavuşumda. Aman sen de diyebilmeni de sağlayacak. Ama yine de ne olursa olsun Satürn'den çıkıp gelmiştin. Dolayısıyla ne yapman gerektiğini de farkındasın. Yani bazı baskıları vaktiyle yaşamıştın. Bu onu gösteriyor. Bazı sınırlanmalar altında kalmıştın. Şimdi bu yükünle o sorun karşısında relax olabilmeyi ama bilinçli bir relax olabilmeyi sağlayacaksın. Yani bizim cumartesi günümüzün temasında ebeveyn çocuk konularıyla alakalı, gıda sektörüyle alakalı bir takım sıkıntılı durumlar var. Ama bu kötü olmayacak bak. Şifalanmanın anlamına gelen balık teması Neptün'le kavuşuyor olacak Ay ile. Dolayısıyla bu ne yaşıyorsan huzurlu bir şekilde akışta kalacaksın. Huzura doğru ereceksin. Huzura ermek. <laughs> Niye hoşuma gitmediyse. <laughs> Bence çok hoşuma gitti. Şimdi bir de orada bir fiziksel görüntüyü gösteren bir sembolümüz var. Bu sembol çalıştığında her zaman şunu gözlemlemişimdir. Belli ki cumartesi günü kendine fiziksel olarak baktığın, incelediğin, fiziksel görüntünü yenilemek, tazelemek, hoş görünmek istediğin, işte kadın olursun, erkek olursun hiç fark etmez. O güzelliğini, o zerafetini, o gücünü, o cool yanını açığa çıkartmak, göstermek isteyeceksin. Zaten beslenmeyle ilgili bir konu vardı ama açı sertti. Belli ki Bu forma ulaşmak için bazı kısıtlamalar ya da bazı konulara dikkat etmen gerekecek. Bununla ilgili bir durum olabilir. Belki çocuklarınla alakalı böyle yeme içme konularıyla çok ilgilendiğim bir cumartesi olacak. Belki bir yeme içme organizasyonuyla ilgili de bir durum olacak ve orada kendini göstereceksin bir şekilde. Eğlenceli bir şey olacağı anlamına gelmektedir. Bir de bu sembolün Celeste'nin varlığı vücuttaki siğilleri, kistleri, böyle nevüs, bir takım böyle et benleri gibi bir şeyi böyle çok ön plana getirecek. Dolayısıyla vücudunda böyle bir şeyi fark edebilirsin ya da birilerinin vücutlarıyla alakalı, birilerinin kistleriyle alakalı konular gündeme gelebilir. Bununla ilgilendiğim bir durum var. Zaten Neptün ve balık işin içinde olduğu zaman hastane, hastalık, şifa, sağlık anlamına gelmektedir. İyileşmek anlamına gelmektedir. Dolayısıyla ne ile ilgileniyorsan korkma, onun iyileşeceğinin de habercisi olduğunu göstermektedir. Ama buna bir inanman da gerekiyormuş, haberin olsun. Şimdi buraya baktığım zaman Child asteroidi var. Child asteroidi ön planda olduğunda bir yüz anlamına gelmektedir ve çok güzel bir yüz anlamına gelmektedir. Ama açı sert. Açının sertliği işte yüzüm güzelleşsin istiyorum ama işte şöyle şöyle sıkıntılar var dediğim bir cumartesi olabilir. Veya işte birilerinin yüzüyle alakalı bir gündemin olabilir. Ama bu Child asteroidinin diğer anlamı çocuk demektir. Çocuklarla alakalı bir konuyu gösterir. Veya ama bir şey söyleyeceğim. Child güzel yüzlü demektir. Dolayısıyla cumartesi günü böyle bir tema ön planda olacak. Ya da mesela birine bakarken yüzünün güzelliği çok seni dikkatini çekecek. Böyle bir şey olacak. Ama ne olursa olsun ben cumartesiyi sanki böyle yeme, içme, beslenme, güzelleşme, hem fiziksel hem ruhsal güzelleşme temaları olan bir cumartesi bizi bekliyor. Ne kadar güzel değil mi? Peki sert açımız, şimdi sert açıları her zaman böyle ay başıma da bir bela gelecek tüh falan gibi düşünme. Sert açının varlığı o konunun ne kadar zor koşullar altında yapman gerektiğini gösterir. Böyle düşün. Sonuçta her iki uçta güzel gezegenler var. Yemişim arasındaki sert açıyı. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Juno ile de sert açımız var. Juno ile olan sert açı bize parasal anlamda ve işbirlikleri yaptığımız kişilerle alakalı sürtüşmeler anlamına gelmektedir. Şimdi Juno'nun ikizlerdeki temasıyla sert açıdayız. Yani ben belli ki cumartesi günü iletişimsel olarak işte Konuşarak bir iletişim ya da yazarak bir iletişim ya da birbirimize gelerek giderek yapılan bir iletişim olabilir. Bu ya da bir alışveriş, kargo anlamına da gelmektedir. Birlikte çalışan insanlar ya da bir para gelmesini beklediğin, birlikte hani iş yaparak bir para konusunda anlaşmaya çalışan kişilerle alakalı zorlanmalar söz konusu olacak. Sürtüşmeler söz konusu olacak. Buna birazcık dikkat etmeni istiyorum. Sonraki aşamada örnek veriyorum, pazartesiye bakarız da salı daha böyle ortaklı konular, birlikteliklerle ilgili konular biraz daha güzel destekler alabilirsin. Ama cumartesi günü biraz sürtüşmeler olacak. Yine de bir bilgin olsun. Hemen şöyle bir geçiyorum diğer sayfama. Ne yaz geldi değil mi? Nasıl bir Haziran yaşıyorsak yağmur yağdı yine Antalya'ya. <laughs> Diğer haritaya geçerken sohbet edeyim istedim ya. Yani ben bir Haziran kızıyım. Haziran doğumluyum. Yani hep sıcak bir mevsim yaşamışımdır. Çok uzun zamandır da Antalya'dayım. Ay yine bugün yağmur yağdı Antalya'ma yahu. Şimdi ne gördüm? Cumartesi günü seyahatler, yolculuklar var. Şimdi hafta sonu yakalamışız. Hayriyeciğim tabii seyahatlerimiz olacak diyebilirsin ama bu seyahat sembolü gündeme geldiyse çok angarya gidişler, gelişler, trafiğin yoğun olduğu bir gün anlamına gelmektedir. Normal şartlarda trafik yoğunluğu yaşıyorsan cumartesi daha çok yaşayacağını gösterebilir. Bir de üçüncü insanların lafları, sözleri, konuşmaları çok gündemde olacak. Bu sembol çalıştığında muhtemelen işte biriyle bir şey yaşıyorsundur. İşte iyi kötü sorunlu bir şey yaşıyorsundur. Mutlaka sorundur bunun anlamı. Ama o konunun perde arkasında üçüncü bir insanın sözü, kem gözleri, nazarı vardır. Unutma bunu. Buna dikkat etmezsen bir gözyaşı bekliyor, bir yas bekliyor. Evet, burada bir yas sembolü var. Bir üzüntü, bir yas, birinin yasını tutmak ya da birinin yas haberini alman gibi bir durum söz konusu olabilir. Lütfen Ay Neptün balık enerjisine kavuşuyor ya, mümkünse iyilik yapmaya çalış ve o iyilik günün birinde gelip seni çok güzel bir şekilde bulacak. Bu cumartesinin bu iyimser yanını kaybetme. İyimser olmanın da dozunu ayarla. İyilik yapmak başka bir şey ama sürekli iyimser bakmak, hayır, yani buna karşıyım. <laughs> Güney ay düğümüm yay ama aşırı iyimserliğe karşıyım şekerim. <laughs> Çok öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak. Ben çok keyif aldım akşamımı seninle paylaşırken. Umarım sen de çok keyif almışsındır. Ben yine yarın akşam geleceğim sana.
Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını azıcık da olsa yazmayı unutma. Ben tek tek okuduğum bilmeni istiyorum. Çok öpüyorum. Bay bay.